Bu hastamızdan arter kangazı alacağız. Her hastamıza arter kangazı almadan önce Allen testi yapmamız lazım. Normalde biliyorsunuz ulnar arterimiz geçer. Buradan da radyal arterimiz geçer. Radyal artere dokunduk, hissettik. Ulnar arteri de aynı şekilde dokunup hissettik. Daha sonra her ikisine bastırdık. Elinizi yumruk yapar mısınız? İyice yapın. Birkaç saniye beklettikten sonra açın elinizi. Bakın, ulnarı bıraktım. Birkaç saniye içinde el kızardı. Tekrar sıkın. İyice sıkın. Şimdi bırakın. Bakın, radyali açtım. El yine kızardı. Eğer iki arterimizde de bir üç saniye içinde elimizdeki kızarıklık geri geliyor ise her iki arter de açıktır ve bu sefer radyal arterden işlem yapabiliriz. Çünkü işlem komplikasyonlarından biri arter yaralanması ve komplikasyonlarımızdan yine biri anevrizma olduğu için eğer ki ulnar arterimiz çalışmıyorsa, radyal artere herhangi bir zarar gelirse bu sefer elin dolaşımı bozulur, iskemiye gider. Dolayısıyla mecburuz Allen testini yapmaya. Çoğu kez arkadaşlarımızın unuttuğu bir şey. Hızlıca tekrarlıyorum. Elinizi kapatır mısınız tekrar? Açıp kapatın birkaç kez. Kapalı tutun şimdi. Biraz yaklaş doktor hanım. Açın şimdi. Bakın el bembeyaz. Bıraktığım an kızardı. Teşekkür ederim.